Çıkmıyor ama.
Hayrola? Bir problem mi var?
Bir olur mu? Bir sürü problem var.
Durun tahmin edeyim. Matematik vizesine tam on gün var ve siz hala hiçbir şey anlamıyorsunuz.
Siz diyerek konuşma. Yüksek matematik hepimizin kabusu.
Artık bizim değil canım.
Hı?
Vallahi Değil.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Mesela şu mu? Çok basit. Aranan alan O X'e göre simetriktir. Ve O A B'nin iki katıdır. Hı?
Ne o? Akşam oturup Einstein'ın ruhunu mu çağırdınız?
Hayır, komşumuzu çağırdık.
Gülmeyin, doğru söylüyor. Alt katlarında bir matematik dahisi oturuyor da.
Hadi ya, Vural'dan bile iyi mi?
Çocuk dahi diyorum size.
Vural, sana hakaret ediliyor.
Aa, üzülme ama. Sen de ondan daha yakışıklısın.
Ya ne diyeceğim, bizi de çalıştırmaz mı? Garanti çakacağız bu vizede.
Aa, bilemiyorum. Yani biz onun komşusuyuz ama siz... Yani yazık günah çocuğa.
Yapma Ayten. Bunca zamandır çocuklara demediğinizi bırakmadınız. Şimdi iş yararlanmaya gelince mi kıymetli oldular? Üstelik Haydar herkese yardım edebilecek kadar iyi bir insan. Yani onu kendinize saklamanız biraz haksızlık olmuyor mu?
O ne?
Satılmış. Sen memleketten domates getir dedim ama bitti sayılır.
Sen de nereden çıktın Asiye?
E sen bana gelmeyince ben sana geldim aslanım.
Ya gelecektim. Gelecektim ama vakit olmadı ki Asiye. Beni nasıl buldun?
Ha dur. Dur. Ceketini yıkarken ha bu kağıdı buldum. Üstünde bir ev numarası vardı. İstanbul'a inince de sürdüm yüzünü. Memlekette de sakallıca sürerdim. Benden iyisi yoktur ha.
Estağfurullah Asiye.
Buyur.
Yok bir şey. Ben öyle kendi kendime söylüyorum. Ah Asiye'm ah. Keşke adını Asiye koyacaklarına polisiye koysalarmış.
Niye ki?
Gel şöyle koy ya.
Hadi yürü.
Heh. Hoş geldiniz.
Nerede kaldınız?
Uyanamadı ki. Rüya.
Heh, geldik mi? İniyor muyuz?
Kızlar biliyorsunuz değil mi? Bu akşam size çaya davetliyim.
Öyle mi?
Ha, komşularınızı da çağırın değil mi?
Herkes Haydar'la tanışmak istiyor da. Bye.
Ne demek şimdi bu?
Vallahi bizim suçumuz yok. Fidan millete Haydar'ın matematik dahisi olduğunu söyledi.
Derse geç kalırsak sınıfa girdiğimizde Profesör Bol Çatlak bizi ne yapar biliyor musunuz? Hadi yürüyün.
Hadi, sonra konuşuruz.
Bunu ne yapacağız?
Yolda kafasını sokacak bir su buluruz. Hadi yürüyün. Hadi. Derse geç kaldık.